Arkadaşlar bunlar da
İçerideki suyun devamı dumanlı.
erkekleri.
Fazla.
Şunlar yavru aldıklarımızın erkekleri. Bunlar da tek tek erkek bunlar.
İçeridekinin devamı.
İçeridekilerin devamı. İçeridekilerin devamı değil mi Mustafa bunlar?
İçeridekilerin devamı hep erkek. Dişi olmadığından dolayı
Bunlar da fazla erkeklerimiz. Bunlar teker teker sahiplenebilirsiniz arkadaşlar.
dumanlı erkekler.
Dumanlı erkekler, boz dumanlılar. Elli ayaklı arkadaşlar hepsi. Hepsi bir soy.
Bunlar şu uçurduğumuz, oynattığımız erkekler.
Neyse çıksınlar elleme.
Yani burada yaptıkları için böyle şey yapıyor.
He, alan kapalı alan arkadaşlar.
Şöyle bir gel Ahmet abi, bir çıkalım.
Geliyorum ben.
Kapıyı örtelim.
Arkadaşlar kuşların böyle komando olanları var. Takalı bozdumanın kirli bunlardan değil değil mi?
Değil.
Değil. Bozkirli de bunlardan değil arkadaşlar.
İki tane kuş var. Böyle bir hazır kuşumuz var.
Evet.
Kanatları yeni geliyor. Çok güzel uçmuş oynamış. Yavruluğundan.
Şöyle sana doğru yaklaştır. Sen de anlat.
Kanatları yeni geliyor. Çok güzel hareketli bir hayvan. Kanatlar olmadığından dolayı. Böyle bir takkalı erkeğimiz var. Bunlar damızlık kuşlar, iyi kuşlar. Şerfeke kalmış. Şöyle. Çok yakışıklı bir hayvan. Damızlık bir hayvan yaşlı.
Şu üste koy dayı. Ha dur neyse yakından çekerim ben onları.
Şeker şey
Sen dur ben yakından çekeyim. Nasıl hepsi aynı kanal.
Gök isteyen arkadaş.
Hı, gök.
Dişisi öldü. Gizli kemer, üç kemer.
3 elifli arkadaşlar.
Üçüncü gizli kemeri var. Yani kuş besleyen insana, gök besleyen insana çok güzel olur.
Arkadaşlar bunlar da erkekler. Tek tek verebileceğimiz erkekler, dumanlılar. İyi kuşlar arkadaşlar. Amcamın kendi soyu.
Ben buradan alıp uçurdum arkadaşlar. Çok güzel.
Kuşlara şey olmazsa İçerideki kuşların devamıdır.
Yakında ikinci fekte, yakında onun videolarını çekeceğim. Uçuracağım.
Hepsi aynıdır gözleri, kaymak gibi. Şeydi. Erkek fazla olduğu için mecbur ayrı tutuyoruz.
Bunu da böyle kapatalım arkadaşlar.